Ve uzun bir aradan sonra iktidar partisinin başkanıyla muhalefet partisinin başkanı bir araya geldi ve bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Çünkü hiçbir şey olmadı. Görüşmede konuşulanlar kaydolsun diye her iki tarafında büyükelçi ile birlikte katılacağı duyuruldu. Ama günün sonunda ne konuşuldu zerre bir fikrimiz yok. Halka hiçbir açıklama yapılmadı. Şahsen bana baştan sona çok gereksiz gelmişti. Özellikle seçimlerden sonra yapılması çok anlamsızdı. Ve aslında yine muhalefet partisini küçük düşürür cinsten bir hamleydi bence. Sanki vay oyunu yükselttin ha, gel tamam gel kerata seni dercesine bir davetti bu. 8 yıl görüşülmemiş, karşınızda puan kaybeden bir parti var. Sizse giderek güçleniyorsunuz. Bu saatten sonra görüşseniz ne, görüşmeseniz ne. Ayrıca karşınızdaki parti ülkeyi 20 yıldır yöneten bir oluşum. Gidip de ne konuşacaksınız ki? Kimileri hemen başlamış işte atama bekleyen öğretmenlerden, ekonominin gidişatından, emeklilerin durumundan bahsetmiştir Özgür Özel diye. Velev ki anlattı. 20 yıldır iktidarda olan bir parti bunu bilmiyor olabilir mi? Ne? Emekliler zor mu geçiniyor? Aman Allah'ım, ben bunu nasıl bilemem? Benden bunu nasıl saklarsınız? Muhalefet yanlıları işte halkın sorunları konuşuldu derken iktidar yanlısı gazeteciler de tabii ki yeni anayasa tartışıldı diyor. Neyi tartışılıyorsa artık. Zaten rüzgarı arkanıza almış bir parti olarak günden güne güç kaybeden bir partiye niye destek veresiniz ki? Ayrıca anayasa değişikliği olsa bunun mala davara ne faydası var? Sırf Erdoğan bir daha aday olabilecek diye böyle bir cenderenin içine insanlar niye girsin ki? İktidar partisi zaten bunu halka nasıl açıklayacak onu da anlamış değilim. Ya koalisyonlar çok kötü ya deyip tek başlarına iktidar olmak istediler, oldular. Ya başbakanlık bizde ama Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer her şeyi veto ediyor. Bize Cumhurbaşkanlığını da versenize dediler, aldılar. Sonra işte HSK'yı, o günkü adıyla HSYK'yı atayamıyoruz, şunu edemiyoruz, bunu edemiyoruz, elimiz kolumuz bağlı dediler. 2010 referandumuyla onları da aldılar. Zaten bütün güç kendilerinde. Thanos gibi bütün güç taşlarını topladılar zaten. Yeni sistemi anlatırken yahu bir arabada iki şoför olur mu? Adama kaza yaptırırlar diyorlardı. Şimdi ne diyecekler? Ya biliyorsunuz biz ülkeyi şaha kaldırdık ama çok hızlı kaldırdık, yani bizim sürdüğümüz araba normal araba değil, ralli aracı. O yüzden arada yan koltukta bir tane co-pilot olsa da işte ileride sağ keskin dönüş var, 100 metre ileride de benzinci var, iner kruvasan alırız dese çok iyi olmaz mı falan mı diyecekler. Kardeşim Yunan mitolojisindeki Atlas'a döndük. Rektörleri biz atıyoruz, HSYK'yı biz atıyoruz, İstanbul Belediyesi'ndeki UKOME'yi bile biz atıyoruz. Yeter da yorulduk. Ülkenin yükü bizim üstümüzde falan mı diyecekler. Kendiniz istediniz. O yüzden iktidar bunu halka nasıl açıklayacak merak ediyorum. Onun dışında CHP niye destek versin onu da anlamış değilim. Çünkü dediğim gibi saçma sapan hamleler yapmadıkları takdirde zaten yükselişteler. Hali hazırda iktidar partisinin küçük ortağıyla da arası bozuk ki onun full desteğini alsa bile yine referanduma getirmesi zordu. Şimdi daha da güçsüzleşmiş bir partiye niye destek versinler? Ayrıca anayasa değişir ve umdukları bir anayasa tasarlanmazsa ileride başa CHP bile gelse değiştiremez. Çünkü halk diyecek ki 5 yılda bir anayasa mı değişir? O yüzden şimdi destek verirlerse yine geri dönüşü kolay olmayan bir yola girilir. Dolayısıyla şu anki dönemin yetmez ama evet 2.0 olma ihtimali çok yüksek. O yüzden süreci iyi takip edin. 2010'da evet diyenler arasında çok pişman olanlar oldu. Bakalım 2010'da evet diyenler bu sefer ne diyecekler? Bir hata yaptık, 40 yıldır yüzümüze vuruyorsunuz diyorlardı. Bence çoğu yine aynı şey yapar. Zaten yapmasalar da kendilerini affettiremezler. Tüm bunların dışında yine lüzumsuz çekişmeler oldu. Görüşme esnasında bir koltuk boş bırakılmış. Şair burada Bahçeli'ye gönderme yapıyor. Çünkü biliyorsunuz Bahçeli şarkılı bir gönderme yapmıştı daha önce. Sonra da büyük ihtimal eve gelip MSN'ye girip profilini sinirliyim yazma yaptı. Çünkü bizim ergenlik dönemimizin trip atma olayı buydu. Profil kısmına sinirliyim yazma yazanlar olurdu dikkat çekebilmek için. Sonra da kişisel bir ileti giriniz denen o yere de dinlediğimiz şarkıyı yansıtırdık. Oradan mesaj gönderirdik artık kime gönderiyorsak. Tabii biz 13-14 yaşında falandık, o yüzden normal geliyor da 70 yaşındaki insanların yapması bir tuhaf. Bunun dışında bir koltuk olayı daha yaşandı. İktidar partisi başkanının koltuğu daha büyüktü. Bu tarz hamleler hep yapılır. İşte tokalaşacakken uzaktan hamle yapmalar, arada masa varken hamle yapmalar, bakalım eğilecek mi? İşte kırık sandalyeye oturtmalar veya kendisinden daha düşük seviyede bir sandalyeye oturtmalar falan filan. Yani özetle bu büyük zirve dedikleri, büyük buluşma dedikleri şey işte 2024 Katar Dünya Kupası organizasyonundan halliceydi. Hani tadı tuzu yok ama 4 yılda bir gerçekleşiyor diye insanlar önem atfetti. Hepsi bu. Bir de millet normalleşme süreci adına önemli bir adım demiş. Neyin normalleşmesi güzel kardeşim? Daha dün 1 Mayıs'ta Taksim'e giden bütün yollar kapatıldı. Sırf insanlar gösteri yapamasın diye 22 bin polis yığılmış. Neyin normalleşmesi? Toplumca demans hastası falan mı olduk? 24 saat geçmedi ya üzerinden. Ne zaman insanlar fikirlerini enselerinde polis copu hissetmeden dile getirirler, o zaman normalleşme olur. Öyle 80 milyonun içinde iki kişi bir araya geldi diye normalleşme falan olmaz. Evet, video bitti. Siz de lütfen aşağıya düşüncelerinizi yazın. Tek ben mi böyle düşünüyorum diye merak ediyorum. Ayrıca inanır mısınız? Bütün yorumları tek tek okuyorum. Çünkü genelde tek yorum geliyor. <laughs> Herkese iyi akşamlar.